Belediye başkanınızdan memnun musunuz?
Memnunuz.
Peki neden memnunsunuz? Neler yapıyor?
Başla.
Memlekette böyle bir karpuz geldi mi burayı terk ederim ben. O kimdi beyaz çıktı diyen gelsin yanıma. Nerede o? O beyaz çıktı diyen yanıma gelsin. Bu beyaz değil abi. Bu beyaz değil. Bu karpuz beyaz değil. Tadına bile bakabilirsen bunu. Bu karpuz bile beyaz diyebilir misin? Beyaz çıktı diyen gelsin. Abi beyaz değil. Ha bu karpuz beyaz değil. Karpuz budur. Ha. Beyaz değil bu karpuz.
Oğlum, amat ol, sakin ol bacanak. Oğlum budur lan.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Namusuma çok güzel bir karısın hanımefendi. Ne bakıyorsun lan? Haşmem sen.
Oğlum adamın karısını niye çalıyorsun?
Merhaba.
Merhaba bey.
İsim ne?
Berkay.
Berkay. Nerelisin Berkay?
Rizeliyim.
Rize'nin neresinden?
Çayeli.
Çayeli. Çayeli bize anlat bakalım. Çayeli nasıl bir yerdir?
Kastamonu.
He?
Kastamonu.
Baktım beni engellemiş WhatsApp'tan, Instagram'dan. Ne bileyim yani aklına ne gelen her şey derse. <laughs> Engellerse engellesin be. Korkacağım mı var? Ancak
Abi siz Bizans'ın neresindesiniz?
Biz mi?
He.
Şeyde Ortaköy mahallesinde.
<laughs> Sen Ankaralı'ya benziyorsun dayı.
Nereden bildin lan?
Vallahi de Ankaralı mısın? Allah çarpsın benden Ankaralı. Sen adamsın. Kralsın canımsın.
Jerusalem så är idag mer än hälften av alla förskolebarn barn.
Ayağında kundura, ayağında kundura, yar gelir dura dura, yar gelir dura dura, ölürem ben ölürem ay.
Ya spor yapıyorsun sen nasıl bir hocasın? Gel şuraya. Ben çektiğim zahmete bak ya şuraya.
Ya baba ya yeter ya yeter ya yeter yeter ya yeter ya.
Galaksi mi?
Galaksimizin ismi.
Turkcell.
Efendim?
Turkcell mi?
Galaksimizin ismi.
Hanifi Tokgözoğlu.
Efendim?
Hanifi Tokgözoğlu.
Selçuk 10 saniyen var, köpekleri ayır.
Arkadaşlar eleştirinizi hiç takmıyorum. İnan ki hiç takmıyorum. Sizi insandan saysaydım size karşılık verirdim. Okey? Hadi bye. Hatreve.
Nereden geliyorsun sen? Merve'lerden.
Bu benim videolarımı görüp anneme yetiştiren dedikoducu akrabalara söylüyorum. Sizi 2 ile çarparım, 3 ile toplarım, 4 ile çıkartırım, 5'e bölerim. O kadar. Boşuna engellememişim sizi Facebook'lardan. İki yüzlüler, iki yüzlüler.
Gel baba, kamyona gidiyoruz.
Açıldı mı? Açıldı. Bismillahirrahmanirrahim.
Aldatmak kolay, biri öldürmek kolay. Adamın çükünü keserim, çükünü keserim. Neredesin lan, neredesin?
Neredesin?
Tımarhaneye gidiyorum şimdi. Gidip orada kendimi asacağım. Oldu mu? Beğendiniz mi yaptığınız şeyleri? Edepsiz sürüsü. Hangileri ise herkes değil. Burada melekler de var, şeytanlar da var.
Efendim biraz yakın değil misiniz?
Bana hiçbir şey sorma, psikolojim zaten bozuk.
Otobüse topuklu ayakkabıyla bindiğimde onu orada insanların göreceğini ve böyle bir gıdım alışacağını ve bir daha topuklu giymiş bir insan gördüklerinde belki daha az bakacaklarını düşünüyorum.
Git buradan.
Adem çekiyor mu? Adem çekiyor mu?
Artistlik yapma, öyle olmaz.
Kurban olduğum rakıya buzu yukarıdan veriyor. <laughs>
Kendi imalatımdır. Herkes evde yapabilir. Sizin şu anda taktıklarınız üstten hava alıyor. Kendiniz bezden yaparsınız. O açık gelen yere de bir parça koyuyorsunuz, dikiyorsunuz. Hiçbir zaman buradan da hava almıyor, hiçbir taraftan da. Efendim hiç devletin vermesine hiç gerek yok. Bakın ben size bir örnek daha vereyim. Evde daha bunlar gibi bir sürü var. Yani niye insanlar evde yatarken bunlardan yapmıyorlar? Buyur. Hiçbir şeye gerek yok efendim. Hiçbir şeye gerek yok. Buyur efendim, buyur. Hiçbir şeye gerek yok. Tükür tükürebildiğin kadar. Niye evde yat tamamen
Telefonunu aç. Hoparlöre veriyorsun.
Alo Mahmut. Ne haber?
Mahmut kim ya? Aşkım ben seni çok özledim. Dün akşam gelmedi.
Yanlış numara olabilir ablacığım, ben
Doktora aşık oldum. Çok yakışıklıydı. Benim mavi gözlüydü galiba. Bilmiyorum, kahverengiydi galiba. Çekmesene lan.
Adı beni bir korkutuyor. Dur. Dur. İyiyim dedi, varmış dün. Hatice Hanım bana da doldur Hatice Hanım. Doldur.
Sanki şey vardı Melek teyze.
Bana, benimki açık olsun benimki. İyiyim sağ ol, sizleri sormalı. İyi misin? İyi, hapis olduk, evde oturuyoruz işte.
Ya vallahi çok kötü oldu ya.
Neyse Allah beterinden korusun da.
Baba bu nasıl doğum günü kutlaması? Baba söndür onu da söndür. Ya hadi hadi.
Dışım çiçek açmış belki.
Ben 8 yıldır biriyle birlikteyim. Adam evli. 20 yıllık evli, çocuğu var. Benim de bana da imam nikahı kıydı. Bir tane de benim ondan çocuğum var. Ama çocuk ondan mı değil mi bilmiyorum. Çünkü ben onunla birlikteyken evliydim. Eşim öğrendi ve ayrıldı benden. Ben o bana aşkım diyor. Ben de ona aşkım diye hitap ediyorum. O orada besleme.
Hanımefendiciğim bir dakika bir dakika. O aşkımlara gelene kadar sizin hayatta çok yani çok ciddi ya, ben bilmem tabii. Yani burada konuğumuz var ama çok yanlış şeyler gidiyor. Bir dakika ayrılmayın, hemen dönüyoruz.
Sadece.
Arkadaşlar bazıları yorumda diyorlar ki sen yakışıklı değilsin. Gerçekten ben yaşılıklı değil mi? Yakışıklı değil miyim ya?
Bir erkek gidiyor kadını üzüyor. Ondan sonra kadın diyor ki bütün erkekler şerefsiz. Benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyorum. Yani kadınları anlamak.
Bir ay boyunca bu elim burada duracak. Herkes bunu görecek. Kocişkomun doğum günü hediyesi.
Siz de evlendiniz mi?
Evlendim. Hoca isteyeyim. Gel beni al. Gel beni al Allah'ını sevdim. Al beni lan.
Görüşürüz kankız.
Kankız. <laughs> Hadi bay bay.
Devletten ne istiyorsun?
Devletten ben evvela bir karı isteyeyim, sonra da bana biraz para lazım.
Bir de bir. Hadi. 2. 3. Hadi oğlum. 4. Hadi oğlum hadi. Villa geldi. Malikane geldi. O geldi, bu geldi. 70'ler geldi. Ay ay ay.
Hap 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 hap. Oy! Belediye zehirlemedi mi hala seni?
Hadi be.
Haydi.
Hadi, hadi.
Vallahi gelirim üstüne otururum.